Alınan bilgiye göre Adana İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kent genelinde birçok noktada şok uygulama yapmaya devam ediyor. Ara sokaklar ve parklarda da devriye görevi icra eden polis vatandaşının güvenini ve huzurunu sağlıyor.
Gitmesine gerek kalmaz, sarfı nazar edelim.
iki bin yirmi üç yılının beş ayında yapılan uygulamalarda bin iki yüz kırk altı adet ruhsatsız tabanca, kırk bir adet ruhsatsız av tüfeği, iki bin üç yüz otuz yedi gram esrar, on beş bin yedi yüz seksen altı adet uyuşturucu hap, bin üç yüz bir gram eroin, beş yüz yetmiş adet kaçak sigara ele geçirildi. Polis bu çalışmalarda çeşitli suçlardan aranan yedi yüz kırk dokuz şahıs da yakalayarak adalete teslim etti. Adana polisi yaptığı operasyonlarla huzur ve güvenliği sağlarken bölgedeki çocuklarla da ilgileniyor.
Yavaşla, tamam.